DASK deprem, deprem sigortası bin dokuz yüz doksan dokuz yılından sonra kuruldu. Elazığ depreminde, Van depreminde bu ve bu son olan Maraş depreminden sonra bütün vatandaşlara, DASK'ını yaptırmış olan, kendisini sigortalattıran vatandaşlara sigorta bedeli karşılığında ücretler ödeniyor. Bu zor günlerde, zor şartlarda, zor zamanlarda devletimizin güvenceye almış olduğu bu ödemeler sayesinde vatandaşlarımıza en azından bir can suyu oluyor. Onlar da kendi imkanlarıyla en azından hayatta kalmaya çalışıyorlar. Bütün vatandaşlarımıza bunu öneriyorum. Yapmayanlar yapsınlar. Yani gerçekten çok kıymetli bir şey. Çünkü hiç olmayan bir paranın kafadan yoksa yapmadığı zaman, yani iki yüz üç yüz lira yapmış olduğu bir sigorta, biz bunun riskini kendimiz DASK sigortası olarak teminat altına alıyoruz. Bu zor zamanlarda vatandaşlarımıza yardım ediyoruz. DASK'ı bana sorarsanız tapu sahibinin yapması gerekiyor. Yalnız kiracıların ve herhangi birinin de DASK sigortasını yapabiliyor. Ancak sonuç itibariyle bizim ödemeyi tapu sahiplerine yaptığımızı bildirmek isterim. Bazı kiracılar geliyor, işte mesela ben DASK'ı ben yaptırdım, sigortayı ben yaptırdım, ödemesini ben yaptım, ödemeyi bana yapın diye talepte bulunuyorlar. Bizim onlara söylediğimiz, anlattığımız şey, bu DASK'ın yaptırdığınız konut, onun bir tapu sahibi var, maliki var bunun. Yapmış olduğunuz DASK sigortası o malikin evini yaptırdığı için bu noktada burada bizim muhatabımız tapu sahibi olmuş oluyor. DASK sigortasını her yıl yenilenen bir sigorta. Mesela diyelim ki bir Ocak iki bin yirmi ikide yaptırdınız. Bir yıl sonra bir Ocak iki bin yirmi üçte tekrardan onu yenilemeniz gerekiyor. Eğer yenilenmediyse bu noktada DASK'ın hiçbir şeyinden faydalanamıyor vatandaşlar. O yüzden dolayı vatandaşlarımıza tavsiyemiz, zaten biz her yıl olsun reklamlar aracılığıyla gerekse telefonlarda S M S olarak vatandaşlarımıza, poliçesi olanlara bunu gönderiyoruz. Hatırlatma yükümlülüğünü yerine getiriyoruz. Sayın vatandaşımız, sayın sigortalımız, bakın sigortanız bitti, isterseniz gelip yenileyebilirsiniz diye kendislerine hatırlatma yükümlülüğünü yerine getiriyoruz. Vatandaşlara tavsiyem, gerçekten de günümüz şartları dikkate alındığında iki yüz üç yüz lira çok büyük bir rakam değil. O yüzden de bu sigortayı yaptırsınlar. Gerçekten çok kıymetli. Bu depremde gördük ki DASK sigortasının önemi bir kez daha ortaya çıktı. Vatandaşlarımızın bu sigortayı muhakkak yaptırmasını tavsiye ediyorum. Bunu bir DASK vatandaşı, gerek DASK çalışanı gerek de bir vatandaş olarak bütün vatandaşlarımıza tavsiye ediyorum. Ödemeler başladıktan sonra Birçok vatandaş ah vah etmeye başladı. Ya bilseydik biz de yaptırırdık, devletimize sigortamızı yaptırırdık, devletin güvencesi altına alırdık diye evimizi söylüyorlar. Gerçekten de bize zaten birçok vatandaşımız bu DASK sigortasını nerede yapabiliriz diye birçok talep geliyor. Biz de onları acentalar ve bankalara yöneltiyoruz. Banka ve acentalar aracılığıyla DASK poliçelerini yapabilip düzenleyebilirler. Bizler de böyle doğal afetlerin olduğu zamanlarda, tabii Allah göstermesin ama tedbir almak gerekiyor. Gerek bunu dinimiz de söyler, peygamberimiz de söyler. Tedbiri al, gerisini Allah'a bırak. Vatandaşlarımıza tavsiyemiz tedbirinizi alın. Olur olmaz, o Allah'a kalmış ama sizler tedbirinizi alın. Şöyle söyleyeyim, DASK poliçesi bizim şu an üst limitimiz altı yüz kırk bin T L. Yani vatandaşlarımız şu an evi yıkıldığı zaman DASK olmadığını düşünsenize. O altı yüz kırk bin T L'den direktmen vazgeçmiş oluyor. Ama iki yüz üç yüz lira yapmış olduğu, günümüz şartları dikkatinde bu cüzi miktarı yaptırmış olduğu poliçeden karşılığında altı yüz kırk bin T L para alıyor bunun. Bu o vatandaş için müthiş bir rakam. Bu noktada vatandaşlara da tavsiyemiz, yani yüz iki yüz liraya yaptırın bu poliçenizi, karşılığında altı yüz kırk bin lira maksimum limit para alma imkanı var. Örnek veriyorum, evi yıkılmamış olsun, hasar almış olsun, hasar ödemelerinde de poliçenin yüzde on beşini ödüyoruz. Üst limitimiz yetmiş beş bin lira. Evinin tadilatına yetmiş beş bin lira gibi rakam gidiyor. Bunu da buradan karşılayabilir. Eğer o yetmiş beş bini biz ödemezsek yüzde on beşini vatandaş burada kendi cebinden ödemiş olacak. Bütün acentalar ve bankacı aracılıklarıyla bu DASK poliçesini düzenleyebilirler. Yani herhangi bir ilçede, ilde olsun, gitmiş oldukları bankalar, kredi çekmiş olduğu bankalar olabilir veya herhangi bir sigorta acentasından bu sigortayı yaptırabilirler.